Kıymetli takipçilerimiz, Özvatan yatak bağlarındayız. Burası bizim bağımız. Şu sevlilerin oradan başlıyor. Şöyle kayısıların üst kısmına, en üstte görünen iğdelere kadar. Ben bugünkü çalışmam şu, benim çalışmam. Bugün bunların altlarını açtım üzüm çubuklarının ve budama yaptım. Şöyle şu şekilde. Biraz otlu gözüküyor bağ. Bakımsız olduğu için uzun yıllar bakamadık buraya. Gani Bey de burada elmayı budamaya çalışıyor. Şimdi şu gördüğünüz otlu bağı biz otsuz hale dönüştürmeye çalışacağız. İşte şöyle bu şekilde olduğu gibi. Bir taraftan altlarını açıyoruz. Budamasını yapıyoruz. Bir taraftan da belleme provası yapıyoruz. Daha bellerin ağzı çamur tutar şekilde. Özvatan'dan, yatak bağlarından kıymetli takipçilerimiz, hepinizi selamlıyoruz. Bir başka görselde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Alaaddin Atay, Özvatan.